Evet, aracı nasıl çalıştırırız? İ10 otomatik. Frene basıyoruz önce. Bastık frene. Anahtarı önce bir kademe çevir. İkinci kademeyi de çevirdiğinde ışıkları yanacak. Solda yanan sarı lambalar, şu ışıklar sönünce ki söndü. Üçüncü kademeyi de çevir. Evet, aracımız çalıştı. Şimdi buradan komisyonlar bindiğinde zaten size araç içi sorular soracaklar. Mesela şu şekilde yan aynaları nereden kontrol ederiz? Bu düğmeden. Evet, sağ sinyal ver diyecekler. Soldaki çubuğu yukarı kaldır. Bakın sinyal yanıyor, sağ sinyal. Sol sinyal ver. Aşağı indiriyoruz. Şöyle aşağı indirdik. Sol sinyal yandı. Evet, kapatalım sinyali. Kısa farlarını yak. Bak bu çubuğu, bu ok işareti kirpik gibi olan yere çevirince bu park ve sis ilk yanan. İçeride gözüküyor. Yeşil yanar. Bir daha çevir o tuşu. Bu kısa far. Duşa benziyor. Bak ok işareti gösteriyor. İçeride de zaten evet yeşil yanar bu şekilde kısa farımız. Uzun farı yak dediklerinde çubuğu öne doğru it. Şu şekilde. İleriye itersiniz. İleriye ittiğinizde mavi yanar uzun far. Kendine çek kapat. Bu kendine çekişte selektör olabiliyor. Evet, selektör bu şekilde oluyor. Kendinize çekerseniz böyle gece olunca göz kırpma işareti gibi öndeki aracı uyarabilirsiniz. Kısa farını da kapat canım. Park yansın. Sileceklerimizi de sağdaki tuştan yukarıya kademe kademe bak ikinci kademede daha hızlı kapattık. Bunu çevirince de arka silecek çalışır. Evet, içeriği size sorabilirler. Devir göstergesi, hız kilometre, hararet, alttaki de yakıt. Şu kırmızı ünlem işareti neden yanıyor derlerse o da el freninin çekili olduğunu gösterir dersiniz. Araç içi aydınlatmalar buradan yanar. Dörtlü flaşörlerimiz buradan çalışır. Radyo açıp kapatma buradan. Klimamız AC tuşundan açılır. Sıcak soğuk derecesi ne yöne verdiğimiz. Arka cam rezistansımız bu arka camın buharlaşmasını engeller. Arka camdaki çizgiler ısıtıcı görevi görür ve buharlaşmayı çözer. Aracımız nasıl bir araçtı? Otomatik bir araçtı. Vitesimiz nasıl diye sorarlarsa P park, R geri, N boşta, D ileri. Arabada kaç fren var? 2 fren var. El freni ve ayak freni. Kaç pedalımız var? 2 pedal. Soldaki fren, sağdaki gaz. Bu şekilde aracı tanıttıktan sonra size diyecekler ki Hız kurallarına uyuyorsun. Sinyallerini asla unutmuyorsun. Sinyalden kalan çok çünkü sinyalleri unutmuyoruz. Takip mesafesine uyuyorsun. Hazırsan başlayalım dediklerinde sinyal sola veriyoruz. Evet, vitesi önce boşa alıyoruz. El frenini indiriyoruz. Sonra D'ye alıyoruz tekrar ileri gidebilmek için. Yol kontrolümüzü aynadan yapıyoruz. Müsaitse çıkıyoruz. Çıkalım. Eğer önümüzde bir araç olsaydı tam sola kırarak çıkabilirdik. Ama şu an araç yok. Evet, çıkabiliriz. Önümüzde araç olursa arkadaşlar tam sola kırarak çıkıyorsunuz. Evet.